Minyatür Kale YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yeni bir video ile karşınızda olmanın keyfi içerisindeyim. Şampiyonlar Ligi'nde şampiyonlar gibi kazanmak için Minyatür Kale YouTube kanalında Minyatür Kale'ye gol atmaya, kazancımıza kazanç katmaya var mısınız? Varsanız videoyu beğenin, kanala abone olun, arkanıza yaslanın, keyifle atlamadan, zıplamadan içeriğimizi izleyin. Ne basketbol, ne handbol, ne de tenis. Biz Minyatür Kale YouTube kanalında Meşin yuvarlağın peşindeyiz. Güzel bir video olacağını umut ediyorum. Kaliteli bir video olacağını ve kazanç dolu bir video olacağını umut ediyorum. Dostlar, sizler bir beğeni, bir de abone ol butonuna tıklarken ben de maçlarla ilgili görüşlerimi hızlıca sizlere aksedeyim. Şampiyonlar Ligi heyecanına geldik. Çeyrek final zamanı. 2024-2025 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final geldi, çattı. Bayern Münih Inter karşılaşmasıyla perdeyi açalım. Şimdi Bayern Münih organizasyonda Şampiyonlar Ligi'nde buraya gelirken önce Celtic karşısında zorlanarak da olsa, ardından Bayer Leverkusen karşısında güle oynaya, belki de o kırmızı kartın ve Leverkusen'in bu noktadaki biraz tecrübesizliğinin etkisiyle tur atlayan taraf olmuştu. Adını çeyrek finale yazdıran taraf olmuştu. Inter ise Milan'ı geçen Feyenoord'u rahat bir oyunla, rahat bir tempoyla, rahat bir skorla eleyip adını çeyrek finale yazdırmıştı. Şimdi bu karşılaşmada Bayern Münih'te kalede Neuer'in başlaması kuvvetli ihtimal. Tandemde Eric Dier ve Kim Min-jae birbirine partnerlik edecekler. Solda Guerreiro ve sağda Laimer görev alacak gibi görünüyor. Orta saha hattı Kimmich ve Goretzka ile. Goretzka biraz daha fizikselliği, Kimmich ise teknik kapasiteyi yukarı çekmeye çalışacak isimler olacak tabii ki. Diğer tarafta bunun yanı sıra şöyle bir baktığımızda bir başka önemli isim Olise, Müller, Sané gibi oyuncular var yine. Özellikle Müller bu sezon sonunda futbol bırakacağını açıkladı. Alman ekibinin efsaneleri arasında bence adını net bir şekilde yazdırdı Müller. Ve ileri uçta da Harry Kane görev yapacak. Augsburg maçında da biraz kendini yere atmıştı Harry Kane. Rakibe kırmızı kart göstermişti. İkinci sarıdan kırmızı görmüştü Augsburglu oyuncu. Maçı da koparmayı bilmişti Bayern Münih o kırmızı kartın ardından ligde kritik bir 3 puan aldı şampiyonluk yarışında. Inter cephesinden bakacak olursak Yann Sommer kalede, ki Yann Sommer de yine eski bir Bayern Münihli, buna da değinelim.
Bisek, Acerbi ve Bastoni üçlüsü savunmada. Darmian sağda, Di Marco solda, Barella, Hakan ve Mkhitaryan ise orta sahanın merkezinde görev yapacak. İleride Lautaro Martinez ve Thuram gol yollarında etkili olmaya çalışacak. Parma karşısında puan kaybeden Inter şampiyonluk yolunda bence dev bir hata yaptı. Tabii ben videoyu çekerken Bologna-Napoli karşılaşması henüz oynanmamıştı ama Inter'in bu puan kaybı belki de şampiyonluğa mal olacak İtalya Ligi'nde Serie A'da. Şimdi hedef Şampiyonlar Ligi. Bu yolda Bayern Münih bence hem kadro kalitesiyle hem de ev sahibi avantajıyla ilk maçta biraz daha öne çıkıyor. Inter daha kapalı bir futbol oynayacaktır. Bayern Münih'in performansı biraz daha öne çıkacaktır. Ev sahibi avantajı işte dediğim gibi kadro kalitesiyle Bayern Münih'in kazanacağını düşünüyorum. 1.76 maç sonucu bir denenebilir diyorum. Arsenal Real Madrid ile karşı karşıya geliyor. Emirates Stadyumundaki bu mücadele 22.00'da başlayacak. Şimdi Arsenal'da bu karşılaşmada kalede Raya görev alacak. Tandemde Saliba ve Kiwior. Solda Lewis Skelly, sağda Timber. Orta sahada Odegaard, Partey ve Declan Rice. İleri uçta Saka ve Martinelli yine sonunda bir arada oynayabilecek durumdalar ki bu Arsenal'ın hücumda kanat organizasyonlarını etkili kullanmasına neden olur. Gabriel Jesus'un sezonu kapattığını belirtelim. Trossard da yine gol yollarında etkili olmaya çalışacak. Real Madrid son olarak Valencia'ya kaybetmiştir La Liga'da ve 17 yılların ardından yarasalara karşı evlerinde bir mağlubiyet aldılar. Bunun reaksiyonunu gösterip buradan toparlanmak isteyecekler ki Barcelona da aslında bu fırsatı değerlendiremedi. Real Betis'le berabere kaldı. Yine de bir puan da olsa farkı açtı diyebiliriz Barcelona için şampiyonluk yarışında La Liga'da. Real Madrid'de kalede Courtois olacak. Sağ kanatta Valverde, sol kanatta Mendy'nin başlamasını bekliyoruz ki Ancelotti Alaba'ya da dönebilir. Valencia maçında da Alaba'ya dönmüştü. Fran'dan memnun kalmamıştı. Fran Garcia'dan memnun kalmamıştı. Alaba'ya dönmüştü. Bu karşılaşmada Mendy'nin 11'de olmasını bekliyoruz. Rudiger ve sezonun yükselen yıldızı, Real Madrid'in parlak çocuğu, parlak yıldızı Raul Asensio tandemde. Rodrigo sağda görev yapacak. Modric, Camavinga ve Bellingham üçlüsü orta sahada. Vinicius'u biraz daha sola yakın göreceğiz ve Kylian Mbappe'yi bence ileri uçta göreceğiz gibi görünüyor. Şimdi iki takımın da kanatları etkili kullanacağı bir karşılaşma olacağını düşünüyorum ben. Yüksek tempolu bir maç bekliyorum açıkçası. Bitiricilik ne ölçüde olur bu karşılaşmada bilmiyorum ama bol kornerli bir maç. Bence bol gollü de olacak karşılaşma ama ben öncelikle kornere yöneleceğim. Bol kornerli bir maç bence bizleri bekliyor. 8.5 korner üst, hatta 9.5 korner üst tercihi de denenebilir dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Umut ediyorum ki içeriğimiz size fayda sağlar. Daha geniş bültenlerde, daha yeni videolarla görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.